Hey छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar. Ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğeniyorsunuz. Yoruma aldım kabul ettim yazıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Alma verme dengesi önemli. Mutlaka alma verme dengesini sağlayalım arkadaşlar. Orada bir çan var, ona da basın ki sizlere bildirim gelsin. Videolarımı kaçırmamış olun. Alma verme dengesini sağlayalım ki ben de video çekmeye devam edeyim. Sizlere yardımcı olmaya devam edeyim. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin. Ne isterseniz her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz 545 790 1191 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Tarot açarız, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışması yaparak arzu ettiğimiz noktada mutlaka istediğimiz sonucu elde ederiz. Konu çok derindir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, terk edilmişizdir, uzun zamandır görüşmüyoruzdur. Ya da uzun zamandır enerjimiz yetmiyordur. Bir türlü bir yerde bir tıkanıklık vardır. Çözümler beraber ilerleriz. İçiniz rahat olsun. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Mert Cücü Instagram takip edin. Mert Cücü 6 TikTok takip edin. Ve Mert Cücü Aksesuar. Aksesuar sayfam önemli. Ritüel yaparken evimizin enerjisi için, kendi enerjimiz için birçok tıkanıklığımız olabilir. Enerjimizdeki tıkanıklıkları, bu ketleri açmak için mutlaka taşların gücüyle buluşalım. Benden seans alanlara ben söylüyorum bu, bu, bu eksik diyorum ama direkt almak isteyenler uzmanımıza yazabilirler. Instagram üzerinden Gizem Hanım'a mutlaka size yardımcı olur. Seni özledim mesajı atmasını istiyorsanız partnerinizin size ben seni çok özledim mesajı atmasını istiyorsanız dediklerimi sırasıyla güzelce yapıyorsunuz. Videomu atlatmadan izliyorsunuz. Çünkü atlattığınızda aralarda verdiğim nüansları kaçırıyorsunuz. Ufacık bir cümle söylediğinizde olacakken olmuyor. Lütfen atlatmayın. Zaten kısa kısa videolar çekiyorum. Bu nedenle de lütfen atlatmadan güzelce izleyin ve arzu ettiğiniz neyse bunu elde edin. Seni çok özledim mesajı atsın. Sensiz yapamıyorum, sensiz duramıyorum, çok özlüyorum mesajı atsın istiyorsanız öncelikle derin derin nefesler alıp kendinizi ritüel yapacağınız hale getiriyorsunuz. Arzu ettiğiniz noktada, istediğiniz noktada, istediğiniz durumda o enerji alanınızı şifalandırdığınızda daha hızlı sonuç alırsınız. Su için, yemek yiyin, kahve için, Çayınızı için, duşunuzu alın, hazırlanın. Çünkü bilinçaltınız sana seni özledim mesajı attığındaki o mutlulukla, o keyifle aslında işlemimizi olduruyor. O yüzden biz o keyifte olalım ki bilinçaltımız, bilinç yüzeyimiz neyse artık inansın, evrene bu şekilde gitsin ve arzu ettiğimiz kişi bize hızlı bir şekilde seni özledim mesajı atsın arkadaşlar. Bir kağıda bir de kaleme ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Enerjimiz de gayet yerinde. Her şey çok durağan, her şey çok okey. İşte mum varsa mum yaktık, tütsü varsa tütsü yaktık. Yedili meditasyon taşımız ritüeli hızlandırır. Onu aldık, biraz ovduk enerji alanımıza iyi gelsin diye. Benim hep masamdadır. Yedili meditasyon taşı mutlaka arada tütsülerim enerjisini şifalandırırım. Enerjimi açar, beni açar ve beni açtıkça istediklerim daha çok hızlı olur arkadaşlar. Sizin de olsun. Bu noktada birazcık emek etmenizi istiyorum. Temiz kağıdımızı alacağız ve temiz kağıdımıza dediklerimi güzelce yazıyor olacaksın. Evet. Temiz kağıdımızı aldık arkadaşlar. Enerjimiz de yerinde, gayet her şey yolunda. 5 defa mesaj atmana müsaade ediyorum. 5 defa mesaj atmana müsaade ediyorum yazdık. Hemen aşağıya indik. Adı diyelim ki Gizem. Gizem. Mesaj atmana müsaade ediyorum. Bana seni özledim mesajı at. Özle, iste, arzula, dön, gel, sev, aşık ol, özlem dolu mesaj at gibi tüm dileklerimizi ve isteklerimizi buraya söyleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle müsaade etme, öyle bir çizgi, öyle bir aura yayıyoruz ki müsaade etmiyoruz karşıya. Ve müsaade etmediğimiz takdirde bize geliyor olması, bize yazıyor olmasını zaten bekleyemeyiz. O yüzden mutlaka müsaade etmenizi istiyorum. Eğer biz müsaade edersek, eğer ki biz gerçekten gönlümüzden kabul edersek onun bize yazma isteğini onaylarsak mutlaka sonuç alırsınız arkadaşlar. O yüzden lütfen müsaade etmenizi istiyorum. İşte Gizem bana mesaj atmana müsaade ediyorum. Beni sev, beni özle, bana mesaj at. Özle, iste, aşık ol, arzula, işte ne bileyim sev, özlem dolu mesaj at, özlemden deliye dön gibi tüm isteklerimizi ve dileklerimizi buraya yazacağız arkadaşlar. Biraz aşağıya özlem dolu mesaj attırdığın için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imzanızı da atacaksınız. İsim, soyisim, imzanızı da atıyorsunuz arkadaşlar ve özlem dolu mesaj attığını hayal ederek bu kağıdı yakıyorsunuz. Ya da çekmecenizde, çantanızda, cüzdanınızda, Yastığınızın altında fark etmez, dolabınızda saklayabilirsiniz. Ama yakmanızda fayda var elbette ki. Ama yakamayacak potansiyelde olanlar da saklasınlar. 7 gün kalabilir, 7. gün yakabilirsiniz yine ya da ne bileyim işte yakamayanlar suya atabilirler. Ağacın dibine gömebilirler, çiçeğin dibine gömebilirler. Lakin yapar yapmaz yaktığınızda hızlandırır, bilginiz olsun. Ama saklayabilirsiniz. 7 günde saklanabilir, bilginiz olsun. Ve yakıp ya da saklayıp enerji alanınızın beklentisine girmeden, beklenti olmayacak. Hadi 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 hadi. Hayır. Sadece yapacaksınız, evrene bırakacaksınız ve size özlem dolu mesaj atacak. Hem de kısa süre içinde. Uzun bir ritüel değil, enerji alanınızı doğru yaydığınızda kısa süre içerisinde arzu ettiğiniz kişi özlem dolu mesaj mutlaka atıyor olacak arkadaşlar. Yeter ki siz enerjinizi yormayın, keyfinizi bozmayın. 444 meleklerden yardım isteyebilirsiniz. 777 mucize rakamlarından yardım isteyebilirsiniz. Arada da onu hayal edin, telepati çalışması yapın bu süre içerisinde. Bana özlem dolu mesaj at, bana özlediğini belli et, bana özlediğini söyle, bana gel, bana yaz, bana dön, beni arzula gibi. Tüm dileklerinizi, isteklerinizi kafanızda canlandırarak, onu hayal ederek ve onu hayal edip kafanızda canlandırarak dileklerinizi ona söyleyebilirsiniz gözünüz kapalı ve yine kendinizi akışa bırakabilirsiniz. Mutlaka sizlere kısa süre içerisinde özlem dolu mesaj atıyor olacak. Olmuyorsa yine yapın, yine yapın, yine yapın. Hiçbir karması, hiçbir problemi yok. Çok derin mevzularda konuyu çözümler, ona göre işlem yaparız. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Ama herkesin sonuç alacağı çalışmalar, kimsenin karma yaşamayacağı ve mutlaka sonucunda güzel sonuçlar elde edeceği çalışmalar aktarmaya özen gösteriyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Alma verme dengesi önemli, mutlaka sağlayın. Bu videoyu beğenin, yoruma aldım, kabul ettim yazın. Kanalıma abone olun. Bir çan var, basın ki sizlere bildirim gelsin. Bunları ücretsiz bir şekilde beni mutlu etmek için ve videolarımın devamlılığı için yapabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Aileme yeni katılan MC ailesi üyeleri. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Enerjiniz bol olsun, şifanız bol olsun, güzel günler sizinle olsun. Ama en başta kendinizden başlayın. Özellikle taşlarla buluşun, kendinizi şifalandırın. İçinizdeki çocukla konuşun. İçinizdeki çocuğa şefkat, sevgi verin. Çünkü travma yaşamış, problem yaşamış, acı çekmiş içimizdeki o çocuğu yakalamadığımızda ve onunla konuşmadığımızda, sevgi vermediğimizde kimse ona sevgi vermez. Ve hep terk ediliriz, hep aldatılırız, hep acı çekeriz. Bu yüzden de sizden istediğim şey içinizdeki çocukla konuşmanız, ona sevgi ve şefkat vermeniz ve devamı zaten kendiliğinden geliyor olacak. Hepinizi çok seviyorum. Kendinizi sevin. Güzel günler sizinle olsun. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle sevgiyle kucaklıyorum sizleri. Çok seviyorum. Hoşça kalın.